Gelin bakın, gel çocuklar gel. Gel hepiniz gelin bakın şurada oturun, bir önce ayakkabılarınızı halledek.
Yengelere
Erkek olanını vereceğim de. O- otuz beş numara verin, otuz beş numara. otuz beş var mı? Burada giy.
Yok kızım otuz beş.
Dene bakayım, o yana olursa tamam. Bunu da buna bir giydirin deney. Hüseyin'e giydir. Tamam. Olduysa kutuya koy. Bu da otuz üç. Sen de bunu dene bakayım bir. Kim ayakkabısı olanlar öbür tarafa geçsin. Ayakkabısı olanlar öbür tarafa. Dene bakayım bu otuz altıyı sen. Ya bir denesin arkadaş. Kim kime al şu otuz altıyı al. otuz altıyı bir dene. Ver o kırkı. Bir dakika durun arkadaşlar, açılın. Ablam sen bunu oğlan çocuğuna bir dene. Bu kırk numara. Tamam mı? Sen de bunu büyük olana dene.
Tamam, teşekkür ederim abi.
Pazarlarını dışarıya atın çocuğum hadi.